Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün önce Borsa İstanbul'a bir değineceğim ve ondan sonra direkt Amerika'ya geçeceğiz. Şimdi Borsa İstanbul'da şöyle şu beklediğim yere gelmiştir. 10.677. Buradan da 10.700-800'e kadar da gidebileceğini söylüyordum. Bakın işte o da şu. Şu Nadaraya Watson. Şurası. Şuraya kadar gelebileceğini söylüyordum. Geldi. Şimdi bu aşamada yeni alım önermem. Yani göstergeler ala döndü dedikten sonra işte şu Ichimoku falan da geçince alım önermiştik. Şimdi artık önermem. Şimdi bekleyin, tutun. Tekrar söylüyorum. Bekleyin, tutun. Yeni alım önermiyoruz. Bu elinizdeki satın demek değil. Bu sözlerinden satın sonucunu çıkartmayın. Sadece bekleyin diyorum burada. Yeni alım yapmak için bekleyin. Şu anda çünkü böyle bir şey olduğu zaman bakın şuralarda olduğu gibi bazen geri gelebiliyor veya şurada olduğu gibi geri gelebiliyor. Bazen de böyle oralara değmeden yükseliş devam edebiliyor. O yüzden emin değiliz şu anda. Yani belki şöyle yapıp tekrar yükseliş devam edecek ya da buradan biraz böyle tekrar geri çekilecek. Onu bugünden kestirebilmek, buradan düşer demek mümkün değil. Ben buradan düşer demek istemiyorum. Yani ama burası artık alım yapılacak yer değildir. Alacaktıysanız size çok güzel söyledik. Buralardan alın, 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 yükseliş trendi devam ediyor vesaire. Çok anlattık. Şu direncin geçilmesinde 10.250, 10.260'da bir duraksadık ama ondan sonra devam ettik. Şimdi tamam. Bu yeter. Amerikan 10 yıllıklarda artık bir düşüş burada tamamlandı. Biraz yukarı doğru bir hareket var. Böyle de şeyler normal, bu tip hareketler olması normal. Çok fazla hızlı düşmüştü. Tekrar böyle bir hareket içerisinde olması normal diyoruz Amerikan 10 yıllıkların. Şu şekilde haftalıktan da baktığımızda şu Ichimoku'nun içerisinde hareket ediyor ve 4.31 bölgesi de Fiyatları kendine çeken bir seviye Ichimoku'da. Yani dolayısıyla bu düşüş buradan tekrar teyit alabilir ama şu anda değil. Yani TLT almak isteyenler bu seviyeler iyi seviyelerdir, güzel seviyelerdir. Normalde buradan biraz aşağıya başını çevirdiği zaman alınmasını tavsiye ederim. Amerikan borsasında bugün Amerikan borsasını ilgilendiren bir gördüğünüz üzere bir enflasyon verisi açıklandı. Enflasyon verisi, yani üfe verisi çekirdek eksi geldi. Aylık çekirdek eksi geldi ve yıllık çekirdek 3.6'ya düşmesi beklenirken 3.4'e düştü. Manşette de 0 geldi, 0.3 beklenirken. O yüzden yıllık 3.3'e düşmesi beklenirken 3.7'den 3.2'ye düştü. Yani bunlar çok iyidir. Bakın enflasyon Amerika'da düşüyor. Çok iyidir bunlar. Enflasyon verisi Amerika'da 3 tane enflasyon verisi açıklanıyor. Bunların içerisinde önem sırasına göre en önemlisi PCE'dir. Personal Consumption Expenditures. Bu düştü bu ay. Beklenildiği gibi de düştü. İkinci sırada dün açıklanan Consumer Price Index vardır. Dünkü açıklanan beklenenden daha çok düştü. Üçüncü sırada da üfe dediğimiz Producer Price Index vardır. Bugün açıklanan. O da beklenenden çok daha fazla düştü. Bütün bunlar piyasa için çok pozitif şeyler. Böyle bir ticaret savaşlarıyla ilgili bir sıkıntı olmamış olsa piyasa buna doğrudan pozitif reaksiyon verirdi. Ancak şu anda piyasada ticaret savaşları olayı var. Şimdi 19 Mart'taki toplantıda zaten indirim beklemiyor kimse. Haziran'daki toplantıda da kesin indirim bekleniyor. Bu da kesin. Mayıs'taki toplantıda da beklenmiyor indirim. Hatta ki burada Mayıs beklentisi daha da azalıyor. Yani enflasyon düşüyor. Bakın ama daha azalıyor. Şu indirim bir hafta evvel ihtimal %46 iken şöyle şimdi %25'e geri gelmiş durumda Mayıs ayında. Bu da işte ticaret savaşlarında gümrüklerin etkisi olarak görünüyor burada. Gümrükler enflasyonda artışa sebep olacak deniyor. Kısa vadede gümrüklerin enflasyonda artışa sebep olduğu, ancak uzun vadede düşüşe de sebep olduğuna dair çalışmalar vardır ekonomide ama piyasa kısa vadeli düşünür. Yani bu sene enflasyon artacak ama seneye işte ondan sonraki senelerde çok düşecek. Bu çok iyi bir şey dediğiniz zaman piyasa bunu bugünden satın almaz. Yoksa şu anda çok ucuzlamış bir piyasadan da bahsediyoruz ama henüz alım gelmiyor. Şimdi bu veri ışığında biraz da haberlere bakacağım. Haberlerde Barron's'daki şu haberde çok ilginç. Nvidia hissesinin çok şu anda ucuz olduğundan bahsedilmiş. Hatta diyor Starbucks'tan bile daha ucuz. Yani normalde pahalıdır denilen bir şey diyor böyle bir hisse olmasına rağmen. Burada yani ileri FK oranına göre bakıldığında diyor mesela Starbucks'tan, Walmart'tan, Estee Lauder'den falan gayet daha ucuz. Üstelik bu Nvidia yani çok önemli bir hisse AI ile ilgili, yani başlıca hisse Nvidia. Onun çok ucuz olduğundan bahsediliyor. Fakat gene burada şurada Bloomberg'deki haberde bu sefer diyor buy the dip çağrıları diyor pek karşılık bulmadı diyor. İşte burada sessions in a row without back-to-back gains demiş. Yani 15 seanstır kazanç yok demiş yani böyle. Mesela 2024'te bir defasında şurada bakın 16'ya çıkmış. 16 gibi bir şeye çıkmış. Şurada mesela 19'a çıkmış 2023'te. Biz şu anda 15'teyiz diyor. Ben bu şeyi okudum. Henüz burada ana fikir henüz diyor yatırımcılar burada ümidi kesmiş değiller diyor. Ama bekliyorlar girmek için. Demek ki yani bir kenarda girmek için bekleyenler var fakat erken davranmak istemiyorlar. Bütün hikaye bu zaten. Biz de şimdi bekleyin, almayın derken o şekildeydi. Burada neye dikkat edeceğiz? Burada S&P'nin yukarıda kapanması gerekiyor. Yani S&P'nin bir iki gün yukarı kapanmasını isteriz. S&P'de 2 günlük bir pozitif kapanış olmasını isteriz. O şu anda yok.
Şöyle işte bakıldığında şu anda yok. Şöyle bakalım 2 saatlikten. Teknik analizde genelde şöyle bir trend çizilir. Şunu şuradan yakalayalım. Şöyle çizilir. Şu bir ihlal. Bunu da yukarı kırması istenir. Bu Nasdaq'ta daha belirgin. Daha güzel çizmek mümkün bunu Nasdaq'ta. Daha nizami çizmek mümkün. Şu şekilde. Şöyle kalınlaştıralım. İşte şöyle çizmek mümkün. Yani bu düşeni kırmasını beklemek gerekiyor. Bütün bu pozitif verilere rağmen henüz bir artış görmedik ama öyle bir mesela 19.154 bölgesini de kırdığını görmüyoruz. Yani burada bir pozitif bir artış olması, şöyle 19.600'e çıkmasını isterim Nasdaq'ın alınması için. S&P'de çok işte güzel değil görünüm. Çünkü şöyle falan çizmek gerekiyor. O zaman da çok fazla ihlaller oluyor. S&P'de o yüzden ben 2 saatlikte şu seviyenin yani 5620'nin geçilmesini isterim yeni alım için. Şu anda o yüzden önermiyorum. Şu anda bekleyin. Veriler pozitif geldi. Bu pozitif verilere karşılık verecektir. Ancak tedirginlik çok fazla şu anda. O yüzden bekliyoruz yani. Çünkü bu buy the dips olayı olacak. Ben buna inanıyorum. Piyasada çok kenarda bekleyen para var şu anda. Adamlar girmek için yer arıyorlar. Burada da işte haberde de çıkmış bu. Şu şekilde. Halen daha ters repoda da para var. Buradan da para gelebilir buraya. Şu şekilde ters repodaki para henüz girmiyor buraya. Bakın burada bekliyor. Bu para da gelebilir. Fazla bir para olmasa bile piyasanın istediği şey olabilir. Yani shortçular şu anda çok kazanıyor. Bir noktada short squeeze yapacaklar diye düşünüyorum ben. O gün ne gün olabilir? Belki bugün bile olabilir.
Yani ama tam gün şu gün olabilir denebilecek bir durum yok. Altında alın demiştim. Alın dedim. Şuradan yukarı döndü dedim. Alın dedim. Dün tekrar alın diye söyledim. Devam ediyor yükseliş. Tamam. Gümüşte de alın dedim. Devam ediyor. 32,5 üzerinde iyi kaldı dedim. Özellikle bu veriye ilişkin olarak beklenildiği gibi değil, daha fazla gelecek olursa biraz düşer ama sınırlı kalır. Ama beklenildiği gibi ya da beklenildiğinden daha düşük gelecek olursa da hızlı bir yükseliş olur dedim. İşte hızlı bir yükseliş olduğu görülüyor. Halen alınabilir. Altında alınabilir, gümüşte alınabilir. Orada beklemek gerekmiyor. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de 84.500 seviyesi aşılamadı. Dolayısıyla Bitcoin'de bu seviye aşılıncaya kadar yeni alım önermiyoruz. Bitcoin şu anda iyi değil. Ether zaten iyi değil demiştik. Ether'de şu seviye aşılır aşılmaz diye bir şey de söylemek mantıklı değil. Ether sata dönmüştü. Ether'de düşüş devam ediyor. Ether iyi değil. Ripple'ı beğeniyorum. Ripple'da alım yapılabileceğini söylemiştim. Ripple alabilirsiniz dedim. Çünkü neden? Aynı altındaki ne benzer bir durum. Yani veri kötü gelecek olursa düşebiliyor ama fazla bir düşüş olmaz. Tekrar yükseliş kaldığı yerden devam ediyor. Sadece vakit kaybetmiş olursunuz demiştik. Ripple'da yükseliş devam ediyor. Dolayısıyla Ripple'da daha pozitifim. Oradaki yükselişinde devam etmesini bekliyorum ama diğer kriptolara da bu işlerin yayılması için önce bir Nasdaq'taki bu düşüşün durması gerekiyor. Bir yukarıya doğru dönüşün başladığını görmemiz gerekiyor. O da olacaktır. Yani demin size gösterdiğim makalede işte 15 gün diyor ama eskiden işte 17 gün olmuş, 19 gün olmuş falan. Fazla bir aşırıya varan bir satış söz konusu. O da olacaktır yani. Trump gerdikçe geriyor, gerdikçe geriyor işte yok şaraplara bilmem gümrük koyacağım diyor, bilmem ne diyor. Bitecek ama bir şey bulunacak. Bir denge kurulacak. Ve o zaman da işte adam buraya yazmış Nvidia diyor, daha ucuz diyor Walmart'tan. Değil mi? Yani Nvidia'nın Starbucks'tan bile ucuz olduğunu söylüyor. İşte Estee Lauder'den falan ucuz yani. Ki bu Nvidia yani. İlla ki millet alacak o zaman, değil mi? O şekilde. Yarın bir değerlendirmem olmayacak. Hafta sonu tekrar üzerinden geçeceğiz. Bugünlük de bu kadar.